Herkese merhabalar, ben Nazlı. Tekrardan hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. <laughs> En son attığım videoya baktım, Haziran ayında atmışım. Ee, umarım iyi bir yaz geçirmişsinizdir. Umarım iyi bir kış geçiriyorsunuzdur aynı zamanda. Sıcak battaniyelerinizin altında, soğuk havada, elinizde kahve kitaplarınızla bambaşka diyarlara yelken açtığınız, yeni karakterlerle tanıştığınız, bilmediğiniz dünyaları arşınladığınız güzel bir kış mevsimi dilerim efendim. Ee, uzun zaman oldu dediğim gibi. En son videoyu Haziran ayında attım. Ondan sonra ben Türkiye'ye gittim. Türkiye'den döndükten sonra çalışmam yoğun geçti yılbaşı sebebiyle vesaire. Diyete girdim, diyet yaptım, kişisel bakımdır vesairedir derken bir odaklanma sürecim oldu kendime. İyi de geldi açıkçası. Ee, üzerine tatile çıktım, tekrar yurt dışı tatiline çıktım ve en sonunda geçenlerde bir e, kullanıcı bana bir yorum attı. Dedi ki neredesin, ne yapıyorsun ve ben hala senin kitap önerilerini bekliyorum. O zaman dedim ki bir kişi için bile olsa bence bunu çekmeye ve yapmaya değer. İnsanlar merak ediyor. Ya insanların merak etmesi de değil ama hem kendime anı günlüğü olarak biriktirmeye karar verdiğim bir sosyal medya mecrası olduğu için hem de gerçekten hafızamı tazelememe yetiyor. Bir kişi bile sorsa birinin önemsediğini, birinin orada bir şey beklediğini bilmek de ayrı bir e, nasıl diyeyim, iç huzuru veriyor. O yüzden dedim ki benim Temmuz ayında aldığım, gelen, ardından Türkiye'ye gittiğim için videosunu çekemediğim birkaç kitabım vardı. Aynı zamanda Ocak ayı itibariyle tekrardan kitap okumaya geri döndüm. Çünkü dediğim gibi bir tık yoğundum. Ee, o sebeple dedim ki hem o aldığım kitapları göstereyim, hem de e, uzun zamandan sonra bir merhaba diyeyim. Bu senenin de Ocak ayını çekerek ilk videosunu başlatayım. Ee, ve sene boyunca neler okuduğumuzu ya da e, nasıl geliştiğimizi, e, nasıl ilerlediğimizi görelim istedim. Okuma günlüğüme hoş geldiniz tekrardan. Şimdi şunu başta belirtmek istiyorum. Hiç böyle kitap kitap göstermeden. E, aldığım çok sayıda kitap olduğunu e, kullandığım uygulamalar ta- tarafından görebiliyorum ben. Ama şu an elimde elli elli üç tane falan okunmamış kitap var. Türkiye'den daha önce getirdiklerimden var, burada aldıklarımdan var. O yüzden bir süre kitap almayı düşünmüyorum. Yani bundan sonraki videolar genel olarak kitap yorumlarıyla alakalı gelecek. Ve bu süreçte benim okuduğum, yani Temmuz ayından itibaren e, okuduğum ve daha sonrasında online olarak okuduğum, işte e, P D F olarak okuduğum e, farklı kitaplar oldu ve çoğunu hatırlamıyorum. Bunu size bildireyim baştan. Yani kitap okumadım değil bu dönemde. Ee, ama e, okuduklarımın burada tekrardan anlatmamı gerektirecek bir durum maalesef söz konusu değil. Çünkü hepsi geçmişe yönelikti. Ee, bu Haziran'dan sonra geçen dönemden söz ediyorum. Ve bir süre dediğim gibi yeni kitap olmayacak. O yüzden Temmuz ayında aldıklarımı hemen göstereyim. Bu ay okuduklarımı hemen geçeyim. Kısa bir video olsun. Biz de birbirimizi bu şekilde yakalamış olalım. Ve bu senenin ilk videosu güzel tatlı bir giriş yapmış olalım.
Ee, göstereceğim ilk kitap. Bu e, Highest Bidder. E, Praise'in kitapları, bildiğim kadarıyla Praise'in ilk kitabı Türkiye'de çıktı. Ondan sonrakiler çıkmadı. Ben ikinci kitabını çok beğenmiştim. Yorumu var zaten. Ee, Give Me More'u da çok beğenmiştim. Bana daha fazlasını veri e, henüz okumadım. Doğru, henüz okumadım. Yalan olmasın. Ve e, en son videomda da e, bunun dördüncü kitabı Mercy'yi almıştım. Highest Bidder'da beşinci kitabı. Bundan sonra bir tane daha kitabı var. Bildiğim kadarıyla onu da serime ekleyeceğim. Çünkü bu kitabın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi kısa kısa bölümlerinin olması ve aşk aşktır deyip herkesi konu alması. O yüzden e, Highest Bidder aldığım ve size göstermediğim kitaplardan bir tanesi olarak yerini alıyor. Ardından gelirsek, hatırlar mısınız bilmem. Victoria e, Aveyard'ın e, bu Kızıl Kraliçe serisinin yazarının başka bir serisi vardı. Bu da onun üçüncü kitabı Fatebreaker. Bu serilerle alakalı benim tek sıkıntım var. O da bu serilerin kitap boylarının birbirinden farklı olması. Çünkü birbirinden farklı yayın evlerinden geliyorlar. Ve bu son kitabım o dönemde geldiğinde de beni rahatsız eden şeyi kapağının çok ince olmasıydı. Ki, e, kitap maşallah ele geliyor. <laughs> Kitap maşallah ele geliyor. Ee, çok böyle Türkiye'de çıktı mı bilmiyorum bu arada bu kitap. Ama e, yazarın kalemini sevdiğim için elimde bulunsun okurum dediğim bir şey ki yazarın bu King's Cage, Kralın e, kafesinde kaldım ben hala. Kızıl Kraliçe'yi de tamamlayamadım. O sebeple şey yani şu anlık beklemede olan kitaplardan bir tanesi. Öyle söyleyeyim. Ardından e, bu şey ikinci kitabı. Neydi onun adı? E, Ruthless Vows. İlk kitabın ismini vallahi bile hatırlamıyorum. Neyse, önemli değil. Ee, bu Ezeli Rekabet mi, Ebedi Rekabet mi diye çevirdiler ya Türkiye'de. İlk kitabında Dear Ears yazıyordu. İkinci kitabında e, Dear Roman diye başlamışlar. İç kapağı e, hoş bir sarı. Şimdi ne sarısına benzediğini söylemeyeyim. Ama gene kitap çok e, ince. Bu şey ansiklopedi yapısı bu kitabın benim çok hoşuma gidiyor. E, açıkçası söylemek gerekirse. Bir de böyle şey gerçekten ele geliyor. Boyutlarının diğer kitap boyutlarına göre farklı tasarlanmış olması da e, hani farklı yayın evlerinden değil, aynı yayın evinden geldiği için söylüyorum. Ama bir tık daha böyle din, dinç, dinç ve diri ve kaliteli tutuyor kitabı açıkçası. İlk kitabı da okumamıştım ama ikinci kitabı Temmuz ayında almışım. Kalmış kenarda. Koyuyorum. Okuyacağız. Okuyacağız zamanla. Bana biraz zaman verin. Yaklaşık bir altı ay kadar falan. Şimdi bir sonraki kitabımız e, Lightbringer. Bu kitap ne kadardır bilmiyorum Türkiye'de. Ve ben şöyle hissediyorum. Ben bu seriye başlayamadım bir türlü. Ya başlayamadım dediğim çok isteyerek aldım çünkü yazarı çok övdüler. Tamam mı? Ee, Pierce Brown'u çok övdüler. Erkek karakter, işte erkek karakterden anlatıyor. Ee, çok sürükleyici. İşte sınıflar var, şöyle var, böyle var falan dediler. Ve ben çok hype'landım bu kitapları alırken. Bir de Türkiye fiyatıyla falan karşılaştırınca dedim ki ben bunu kesin okuyayım yani. Kesin elimde bulunsun.
Öylelikle aldım. Son kitabı olması lazım bu. Seri şu an tamamlandı. Ama sanki böyle doğru bir zamanı varmış da ben o zamanı beklemeliymişim gibi. Böyle elim devamlı olarak gidiyor ilk kitabının kapağında. İnce de bir kitap. Böyle elim uzanıyor, almak istiyorum ama sonra bir şey beni geri çekiyor. O yüzden bence daha zamanı var. O yüzden bekliyorum. Ve son kitap, yine Temmuz ayında aldığım ve size göstermediğim, göstermeye fırsat bulamadığım kitaplar All In. Bu The Naturals, Killer Instinct ve All In üçüncü kitabı. Bir de Bad Blood var sanırım dördüncü kitabı. Ben bunu seri olarak almak istiyordum zaten. Eğer hoşuma giderse dördüncü kitabı alırım. Ya da seri tamamlansın diye alırım en kötü ihtimalle. Ben genel olarak çok fazla böyle gerilim, cinayet çözelim, edelim falan filan demediğim için bana çok hitap eder mi bilmiyorum. O yüzden çok emin olmamakla birlikte bunları aldık Temmuz ayında ve şu an size gösteriyorum. Seriler de yavaş yavaş tamamlanıyor, öyle söyleyeyim size. Onun bir getirisi var. Şimdi bunları geri, geri koyacağım bir saniye. Çünkü sandalyede oturuyorum. Artık yatağımda değilim. <laughs> Ben yan tarafa atamıyorum. <laughs> Neyse, devam ediyoruz. Şimdi benim bu ay okuduğum kitaplara gelecek olursak. Öncelikle hangisinden başlasam? Öncelikle şu ikisinden başlayayım. Ee, bu kötü şey, Güller ve Dikenler Sarayı, Sis ve Öfke Sarayı. Başladım. Ee, beş kitabı da vardı. Geçtiğimiz sene bana bu doğum günü hediyesi olarak gelmişti. Ama asla şeyini açamadım yani. Kapağını açamamıştım. Ee, bu sene başladım. Üçüncü kitabı şu an okumaya başlayacağım. Bunları şey Ocak ayında bitirdiklerimin arasında. Dikenler ve Güller Sarayı. Hikaye çok Beauty and the Beast'ı anımsatıyordu. Güzel ve Çirkin'i anlatıyordu baştan sona kadar. Ee, ve hani çok, nasıl diyeyim size, sinir olduğum noktalar da oldu. Mesela Tamlin'in hiçbir işe yaramayan, kullanışsız, sadece duran bir karakter olması beni bir tık sinirlendirdi. Bir de böyle hani gerçekten güzel ve çirkin havası veriyordu başta. Ee, böyle sihirdir, odur budur şeylerini falan filan hiç görememiştik. Ama yazarın anlatım dilini ben çok beğeniyorum. Ben zaten diğer e, Cam Şato serisinde de çok hayran kalmıştım. Bu daha bir, bir tık basit düzeyi. Çünkü Cam Şato'da böyle tık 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 ilerleyip her şey birbirinin yerine oturuyor. Daha son kitabını okumadım. Şu an altıncı kitabındayım onun da. Çünkü dedim size okumam gereken elli üç tane kitap var diye. Ee, bir de biraz böyle bekleteyim, hemen ardı ardına başlamasın falan diye şey yapmıştım. Ee, Feyre konusuna gelecek olursak, ormanda bir gün e, aç kalmamak için, bu kış masallarını ben çok seviyorum ya. Ormanda aç kalmamak için aç, avlanan, ailesini besleyen kadın karakterler, güçlüler falan filan. Çok hoşuma gidiyor yani.
Kendim yapmaya bir tarafım yer miydi emin değilim. Ama zorunda kalsaydım kesin yapardım diye düşünüyorum. Ama hem bu kadar güçlü olup hem bu kadar kırılgan olabilecek, masaların üzerine çiçekler çizebilecek bir kadın karakter yarattığı için de e, çok teşekkür ediyorum yazarına, Sarah'a. E, normal bir e, avlanma hikayesiyle başlıyor. Ardından kızımız başka bir e, ülkeye götürüyor. Bana biraz böyle e, şeyde bu Ulasya diye anlattım ya size. E, bir kış gecesi masalı e, şeklinde çevrilmiş Türkiye. Onu anlatmıştım ya. Hani böyle onda da Karanlık Lord geliyordu, ormandan onu alıyordu. Böyle karan ormana girdiğinde orman bir sessizleşiyordu falan filan. Bunda da böyle bir aynı vibe aldım. O yüzden böyle çıtır çıtır çok hoşuma gitti açıkçası. Ardından karakterlerle tanışıyoruz. Ee, Rhysand'la tanışıyoruz. Rhysand bebeğim. Ben böyle hani bu şey ilk kitapta dağın altında ona içki içirdiği sahneleri başta böyle bir anlamlandıramamıştım açıkçası. Ama sonradan bir şeyler, yani ikinci kitabı da okuduğum için bazı şeyler yerine oturdu. Ve hani belli bir noktada ben bu kitaplar hakkında çok fazla spoil yediğim için zaten hazırlıklı bildiğim şeylerdi. Ama gene de anlatım noktalarında böyle şeye çok mesela çok güldüm. Suriel'e çok güldüm arkadaşlar. Ben Suriel'in kankam olmasını çok isterdim ya. Hani böyle avlanmak falan filan değil de gerçekten Suriel bence çok tatlı bir karakter. Hani böyle başından beri dalga geçiyormuş gibi herkese davranması. E, diğer karakterler de sıcak. Amren'i çok merak ediyorum. Keşke böyle Amren'le alakalı çok farklı bir kitap yapsalar ve başlangıçtan sonuna kadar Amren'in hangi yollardan geçtiğini bize anlatsalar diye düşündüm. Hala devam ediyorum. Ee, ama böyle şey bildiğim kadarıyla dördüncü kitabında direkt Nesta'ya geçiyor ya. O yüzden e, şeyden dolayı çok emin değilim. Direkt böyle kesmeseydi de bir beş kitap bunlarda biz okurduk diye düşünüyorum. Daha da uzatsaydı. Ama sanırım yazar yeni bir kitap yazabilirim demiş bu konu hakkında. O yüzden e, beklemedeyiz. İki kitabı da çok beğendim. E, iki kitabı da sevdim. E, üçüncü kitabındayım şu anda. E, Kanatlar ve Küller Sarayı'ndayım. Ona başlayacağım. Böyle altını çizdiğim yerler oldu. İçinde yıldız olan, orman olan, kış olan, kar olan, insan olan, e, peri olan her şeyi genel olarak seviyorum gibi yani. Genelde yargılayan bir insanım ama bana yardımcı oldu bu kitap. O yüzden e, bu ay okunanlara Dikenler ve Güller Sarayı, Sis ve Öfke Sarayı ve e, şey boyalardır, dağ evleridir. Severiz yani. Erkek karakterimizi de çünkü hiç böyle hani ya, ya, yapalamadan şey diyor ya hani seni seviyorum karakterleri bir tık böyle hani al beni sev modundayım. O yüzden Rhysand'ı çok sevdim. Cassian'ı falan ya da Mor'u böyle çok duygusal bağlanmadım diğer kitaptaki karakterler gibi. Çok nefret ettiğim Tamlin'e bir ayar oldum. Yani o elbise bir kalıba sokma çabası Feyre, Feyre'yi falan hiç hoşuma gitmedi. Ama bu normal hayatta herhangi bir kitap karakterine, kadın karakterimizin başına gelseydi de gitmezdi yani. Böyle erkeklerden hoşlanmıyoruz.
Neyse. Ama genel olarak güzeldi. Beni Ocak ayında en azından bu reading slump'tan çıkartan, elimin altında beni rahatlatabilecek kitaplardı, öyle söyleyeyim. Telefonumda hafızamın kalması çok kötü bir şey ama hemen bağlıyorum. <sighs> Ve son olarak üçüncü kitap. Adalarının Peşinde. Şimdi böyle bunun birinci ve ikinci kitabı var. Herkes işte çok dark romance falan filan dedi. Ee, ve bu kitap Türkçe. Yani ben Türkiye'den aldım. Ee, yani ben bunu okumaya başlayalı bir seksen doksan gün olmuştur. Ve yaklaşık son yüz sayfada benim bir durgunluk aldı yani. Nedenini anlayamadım ve gerçekten şöyle gerçekten polisiye olayları sevmiyorum ben. Ve her şeyin bu kadar birbirine bağlanması, işte e, annen, büyük büyük annesinin Cici'nin hikayesinin içerisinde olması. Ya böyle bir de hani bazı yazarların kaleminden kaynaklı da olabilir, çevreden de kaynaklı olabilir. Ee, böyle hani şunu öldürdüm, şunu yaptım, buna gittim, şöyle yaptım falan filan. Böyle olayları betimlemeden anlatılan kitaplarda, olayı ham olarak koyduğum kitaplarla çok fazla bağışıklık kuramamam bence çok normal. Ve ben okumaya başladığımda e, yani bir yandan böyle bir cinayet vardı. Yani sırf evi bıraksalar da bu kitabın içerisinde ve sırf evin içerisindeki gizemler işte şuradan şu çıktı, şuradan şu çıktı olsaydı ben okeydim buna. Ama işte yok büyük büyük annesinin bir takipçisi varmış, onun da bir takipçisi var. Yok büyük büyük annesinin takipçisinin şöylesiymiş, onun da şöylesi var. Bir yandan adam böyle zırt pırt çıkıp şunu asacağım, şunu keseceğim, ben ondan daha tehlikeliyim. La neyden daha tehlikelisin? Bir yakalayacağım diye gittin, tuzak kurdular anasını satayım her defasında. Elindekinden de oldun. Şimdi spoiler gibi spoiler, kusura bakmayın ama yani şundan bahsediyorum. O kadar akışta bir zorlanma yaşadım ki yani kitap akmadı. Çünkü çok fazla şey vardı. Yani bir yandan e, şeye giriyoruz. Yani aralarındaki ilişki oluşmadı bile, anladın mı? Ben açıkçası sırf ham böyle aman hardcore işte e, sevişeceğiz, dark, karanlık falan filan o tarz şeylerden hoşlanmıyorum. Çünkü karakterlerin derinliğini anlamıyorsunuz. Ve tamam, bazı okurların sadece amacı bu olabilir. Ama bazı okurlarınki değil. Bazı okurlarınki gerçekten evrenine girmek, bazı okurlar. Ve şöyle bir şey, hani bu bir bad boy ya da işte kötü çocuk şeyi uyarlaması falan filan bana göre değil. Bu yani adamın ne yaptığını bilmiyoruz. Hiç karakterin hiçbir derinliği yok. Nasıl düşündüğünü bilmiyoruz. Yani illa birinin travması olması gerekmiyor ama başka birinin travması olduğuna şahit oluyorsunuz. Ve bir sürü farklı karakter. Bir tek sevdiğim şey arka taraftaki çizimi oldu. Ah, bu.
Onun haricinde yani bana o kadar böyle heyecan verip aman efendim şuyumuz var buyumuz var dedirten bir şey maalesef ki olmadı. Ve ben e, bir tık zamanım boşa mı gitti diye düşündüm. Son yüz sayfasında çok zorlandım. Yani gerçekten bir dark romance olsa ve dark romance olsa ve zevk alsak ve okusak okey. Ama bence çok yani kurgunun içine giremediğin, çok saçma, dilinin çok basit olduğu, kırarım, yaparım, ederim, ben ondan daha tehlikeliyim, ben şuraya şöyle yapıyorum falan filan. Ee, muhabbeti açıkçası beni çok sarmadı. İkinci kitabı büyük ihtimal alıp okur muyum diye düşünüyorum. Ee, sadece böyle son sahnede böyle bir e, kanca yere atmışlar. Kimin kim olduğunu şey yapmamışlar. Onu da internetten bakıp ikinci kitabı okumam diye düşünüyorum açıkçası. <laughs> Yazarın emeğine saygım sonsuz. Lakin keşke biraz daha <laughs> çabamı harcasaydı diye düşünmeden edemedim. Ve bu ayın üçüncü kitabı olarak e, geçti. Bu ay üç kitap okumuş oldum. Ben öyle on on beş kitap okuyamıyorum arkadaşlar. on on beş kitap okuyanlar gerçekten saygı duyuyorum. Zamanları var, emekleri var. Ama ben yapamıyorum. O yüzden bu ay üç kitabımız var. Önümüzdeki ayda gene tarihleri geçirmemek şeyiyle atmaya çalışırım yeni bir video. Ee, okuduklarımdan. Ee, şöyle söyleyeyim. Eğer önermek istediğiniz ya da ben böyle düşünmüyorum, hayır haksızsın falan filan demek istediğiniz bir şey varsa yazın, konuşalım. Ve e, sırf o takipçim, o işte hala kitap tavsiyesi bekliyorum diyen takipçimi buradan yanıtlamak istiyorum. Hayatım, e, Türkçe'de çok iyi bildiğim bir kitabı İngilizcesini okumaya çalış. Yani mesela bu benim için Harry Potter'dı. Ben Harry Potter'ı hala gece yatarken İngilizcesinin e, hikayeleştirilmiş bu Easy English e, kanallarından falan filan böyle e, açıyorum, dinliyorum. Uyurken bana gece biri hikaye okuyormuş gibisinden. Bilmediğiniz bir kitabı ya da gramerına ya da hikayesine çok özgün olmadığınız bir kitabı e, okusanız bile İngilizce altyapısından kaynaklı anlamayabilirsiniz. Ama eğer İngilizce kitap okumaya başlayacaksanız çok iyi bildiğiniz bir hikayeyi alın. Yani Alice Harikalar Diyarındayım mı alıyorsunuz? İşte Aşk ve Gurur'u mu alıyorsunuz? Çok iyi bildiğiniz ve İngilizcesi, yani uzun yıllardır Türkiye'de olan Harry Potter diye söylüyorum. Ve bir sürü e, hani filmi oldu, kitabı oldu, mutlaka bir yerde görmüşsünüzdür. Ya da atıyorum Açlık Oyunları çok mu hakimsin, seviyorsun diyelim. O tarz şeyler alıp okuyun. Yani senin zaten ne olduğunu bildiğin, yani okurken de a, e, beyninizde canlanabilecek bir şeyleri bağdaştırabileceğiniz ve e, ilişkilendirebileceğiniz, çok iyi bildiğiniz şeylerin İngilizcesini okumaya başlayın. Kelime dağarcığı olarak eklersiniz. Aynı zamanda olayları az buçuk bile olsa zaten bildiğiniz için İngilizcesini bile okuyorsanız çıkartabilirsiniz. Bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Size de kolaylık sağlar. Bu da senin sorunun cevabı. Buradan yanıtlamış olayım dedim. Ee, evet. Bu ayki okuduklarım bu kadar. Umarım videodan eğlenmişsinizdir. Siz de mutlaka fikirlerinizi beyan edin. Lütfen aşağıda. Konuşalım. Burası da benim günlüğüm olsun. Siz de buyurun gelin bana katılın. Ee, hepinize iyi bir ay diliyorum. İyi kitap okumalar diliyorum. Fikirlerinizi beyan etmeyi unutmayın. Gelecek videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.